Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Los Santos Car Meet'i inceleyeceğiz. İçerisindeki özellikleri inceleyeceğiz ve arkadaşlarınızla birlikte nasıl Car Meet yapabileceğinizi göstereceğim. Çünkü içerisi çok kalabalık ve full NPC'ler var arkadaşlar. Nasıl tek başınıza Car Meet yapabileceğinizi göstereceğim. Ama videomuza başlamadan önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur ve aklınıza en ufak bir şey takılırsa aşağıya kısmına sorabilirsiniz. PlayStation 4 ve PlayStation 5 üzerinden oynayıp da para kasmakta zorlanıyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında mağazamın linki mevcut arkadaşlar. Oraya giderekten tüm paketleri inceleyebilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Eğer ki bir arkadaş sıkıntısı çekiyorsanız Discord'umuza ve kanalımıza katılabilirsiniz. Bunların da linki aynı şekilde açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitlenmiş olarak mevcut arkadaşlar. 5. kremimizi açacağız. Son 10 kişi kalmış. Haberiniz olsun. Bunlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar sıkıntısı çekiyorsanız. Arkadaşlar bu hafta yeni gelen Porsche'umuz ve Porsche modifiye ettim. Bu şekilde oldu, bence gayet güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Evet, bu şekilde modifiye ettim. Bence siz de beğenmişsinizdir çünkü gayet güzel oldu. Jant rengi, kendi rengi falan filan gayet uyumlu oldu. Bu hafta bu geldi arkadaşlar. 1.8 milyona satılıyor. Değer mi değmez mi? Tabii ki de bu sizin bileceğiniz bir şey. Hani bence değer. Hani sonuçta bir Porsche alıyorsun. <laughs> Buradan itibaren direktmen Los Santos Car Meet'in içine doğru girelim arkadaşlar. Hemen şuradan girelim. Los Santos Car Meet. İçerideki özelliklerden bahsetmem lazım. Çünkü birazcık çok karışık arkadaşlar. Sonradan öğrenebiliyorsunuz. Ben de çünkü bayağı sonradan öğrendim. İçerisi karışık olduğu için. Öncelikle buraya girdiğiniz zaman bu şekilde NPC'lerin olduğu yere atıyor sizi. Burası güzel ama hani arkadaşınızla birlikte yapacağınız zaman tabii ki de sıkıcı oluyor. Hani buraya 32 tane daha 30 tane daha adam getirebiliyorsunuz içeriye ama hani böyle atıyorum ki yan yana olmadıktan sonra kötü oluyor. Yani arkadaşlarınızla birlikte yan yana olamıyorsunuz. Atıyorum benim arabam buradaysa arkadaşımın arabası şu ilerideki pembe araba gibi bir şey oluyor. Bu kötü oluyor. Şimdi bunu nasıl düzeltebileceğinizi anlatacağım. Onun haricinde içerideki bazı özelliklerden bahsedeyim. Buradaki abimiz yarış organizasyoncusu. Buna gelerekten istediğiniz yarışı başlatabiliyorsunuz. İki tane yarış tipi var. Bir tanesi sokak yarışı. Bir tanesi de arkadaşlar polislerden kaçıyorsunuz ve yolda checkpoint yok. Hani checkpoint var ama istediğiniz yoldan gidebiliyorsunuz. Yani kendi şeyinize, taktiğinize yarışıyorsunuz ve polislerden kaçıyorsunuz. Onun haricinde normal sokak yarışı diğeri de. Hani fazla bir şey yok burada. Buradan yarış başlatmak istiyorsanız yarış başlatabilirsiniz. Onun haricinde hemen aşağı inelim. Aşağı indiğimiz zaman burada bir tane çekicinin üzerinde araba var. Bu arabayı satın alabilmek için daha doğrusu bu arabayı bedavaya alıyorsunuz. Bedavaya alabilmek için interaction menüsünüzü açın. Buradan direktmen 3. seçenekteki challenge'a gelin. Burada arkadaşlar ne yazıyor? 5 tane yarış kazan yazıyor. 5 tane yarış kazandıktan sonra buradaki arabayı bedava olarak alabiliyorsunuz. Aynı Diamond Casino'daki Shark'taki gibi düşünebilirsiniz. Çünkü aynı mantık.
Onda da bir şey yapıyorduk. Hani çark çeviriyorduk, arabayı alıyorduk. Bunda da 5 tane yarış kazanıyoruz ve bu arabayı alıyoruz. Ama size tavsiyem bu arabaya 5 tane yarış kazanmaya değmez. Yani bunun için hiç uğraşmayın. Hani satın bile almayın çünkü kötü bir araba. Ben beğenmedim. <laughs> Tabii hoşunuza gittiyse yaparsınız ama yine de siz bilirsiniz. Onun haricinde başka ne var burada? Hemen şurada Mimi diye bir tane hanımefendi var. Evet, bu Mimi'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki daha önce hiçbir şey yapmadıysanız önce bu Mimi'ye gelin, membership üyeliği almanız gerekiyor. 50.000 dolara satılıyor arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra içerideki tüm özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. İçerideki özellikler ne diyeceksiniz? İşte otoshop var, kıyafetçi var, dövmeci var. Onun haricinde yarış organizasyoncusu var. Arabaları test edebildiğimiz bir mekan var. Bunları özelliğini açıyorsunuz. Onun haricinde başka ne özellik var diyeceksiniz. Hemen şuradan kendi arabamın yanına gideyim. Şuradan direkt çıkayım şuradan. Hemen merdivenden şöyle bir çıkalım. Buradan da kıyafet arkadaşlar. Kıyafet alabiliyorsunuz. Arkadaşlar onun haricinde arabanıza binin. Arabaya bindikten sonra kare tuşuna basıyorsunuz. Kareye bastıktan sonra burada arabanızı test edebiliyorsunuz, modifiyeciye gidebiliyorsunuz veyahut da böyle egzozlardan işte gaz verip bu şekilde şekil şukul yapabiliyorsunuz. Ama bunlar tabii ki de sizin zevkinize kalmış olan bir şey. Buradan test yapabiliyorsunuz. Teste hemen gidelim. 3 tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz diğer oyunculara katılabiliyorsunuz, isterseniz tek başınıza olabiliyorsunuz veyahut da herhangi bir insanın testine de katılabiliyorsunuz buradan. Herhangi bir insanın testine de katılabiliyorsunuz. Söylediğim gibi arkadaşınızın üzerine de katılabiliyorsunuz join diyerekten. Test yerinde arkadaşlar 3 tane yarış gibi bir şey var. Onları da göstereyim size. Oyunumuz bir açılsın. Bomboş bir otopark düşünün burayı. Burada istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Sadece araçtan inme yok. Onun haricinde istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Burası bayağı büyük. Burada istediğiniz gibi araçları test edebiliyorsunuz. Benim Porsche şu an yanlıyor basık olduğundan dolayı. O yüzden hani bu araba aslında kaymıyor. Alacaksanız fazla kaymıyor. Yani benim şu an basık olduğundan dolayı birazcık çok kayıyor. Burada arkadaşlar Interaction menüyü açın. En baştan Car Meet'e gelin. Burada 3 tane seçenek çıkıyor. Time Trial diyor. Bu zamana karşı yarış ama ben hiç zamanı fark etmedim. 6 tane tur attım, bitmiyor bu. Ya da ben çözemedim. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Diğer Time Trial gibi değil. Ya da ben tam çözemedim, bilmiyorum. Onun haricinde teke tek yarış var. Bu 2 kişiden oluyor. Teke tek atıyorsunuz. Arkadaşınıza burada atıyorsunuz. Dışarıya çıkmıyorsunuz. Üçüncü yarış 4 tane kişi oluyor en fazla ve dışarıda yarışıyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde buranın pek fazla esprisi yok. Ha bir de şöyle bir esprisi var. Atıyorum ki hiç arabanız yok. Oyuna yeni başladınız ama Car Meet'e geldiniz. Araçları test edebiliyorsunuz. Tabii ki de testi açık olan arabaları test edebiliyorsunuz. Mesela benim arabamın testi açık. Herkes arabamı test edebiliyor. Ama bu özelliği kapatanlar da oluyor mesela. Kapattığı zaman arabaları test edemezsiniz ama diğer türlü arkadaşlarınızın arabasını veyahut da tanımadığınız adamların arabasını burada test edebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş. Onun haricinde buradan direktmen çıkalım.
Evet. Başka özellik var mıydı içeride diye düşünüyorum. Galiba yok. Bir tane daha özellik var. Onu da göstereyim. Ondan sonra nasıl kendi başınıza car meet yapabileceğinizi anlatacağım. Oyunumuz bir açılsın. Evet. Şuradan arkadaşlar hemen aşağıya inelim. Şuradan koştur koştur koştur. Aşağıya inin buradan. Dümdüz gidin. Ondan sonra sağ yapın. Burada 3 tane standın üstünde araba var. Bunların 2 tanesini satın alabiliyorsunuz. Üçünü de test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları buradan satın da alabilirsiniz. Test de edebilirsiniz. Onun haricinde buradaki arabamız da haftaya bizim satın alabileceğimiz araba. Şu an bunu satın alamıyoruz. Sadece test edebiliyoruz. Bu araba haftaya satışta olacak. Bundan önceki hafta Porsche aynı şekildeydi. Şu an Porsche satın alabiliyoruz. Çünkü Porsche geldi. Bu sefer de bu arabayı test edebiliyorsunuz. Onun haricinde buradaki Supra'yı da satın alıp test de edebiliyorsunuz arkadaşlar. Modifiyesi hoşunuza gittiyse tabii ki de buradan alabiliyorsunuz. Başka da bir özellik burada yok. Bir de seviye sistemi var. Bu seviye sistemi de arkadaşlar sizin yaptığınız challenge'lara göre değişiyor. Atıyorum ki bu arabanın rengi ne güzelmiş abi böyle. Atıyorum ki ne yaptınız? İşte yarış organizasyoncusundan yarış kazandınız, yarış oynadınız, seviyeniz artıyor. Atıyorum ki kıyafetçiden kıyafet aldınız, seviyeniz artıyor. Modifiyeciye gittiniz, seviyeniz yine artıyor. Burada takıldığınız zaman seviyeniz kendiliğinden artıyor arkadaşlar. Şu aşağıdaki satın alabilen arabaları test ettiğiniz zaman seviye puanınız artıyor. Bu şekilde 20 seviye olduktan sonra hemen şuradan Mimi'nin yanına bir dönelim. 20 seviye olduktan sonra arkadaşlar Mimi'ye gelin ve buradan Takeover özelliğini satın almanız gerekiyor. Bu da 50.000 dolara satılıyor. Bunu da aldıktan sonra artık ne oluyor? Hani sadece sizin car meet açabileceğiniz mekanı satın almış oluyorsunuz. Hani satın almak ne gelmez 50.000 dolara, çünkü kiralıyoruz gibi bir şey. Yani bizim olmuyor ama kiralayabiliyoruz. Yani buradaki NPC'lerin hiçbiri olmuyor. Şimdi direkt ben oraya geçelim. Arabanıza binin. 20 seviye olduysanız direkt buradan dışarıya çıkın arkadaşlar. Çıktıktan sonra tekrar içeriye girin. Ve burada size seçenek sunacak. Car Meet'e mi girmek istiyorsun yoksa Takeover mı diye. Takeover'a tıkladıktan sonra bomboş bir otopark. Az önceki otoparkın boş halini düşünün. Burada tam 76 tane araba park etme yeri var. Ama odanın sınırı 30 kişi olduğundan dolayı büyük ihtimal sadece 30 kişiyle burada car meet yapabileceksiniz. Yine de iyi olmuş. Hani böyle bir boş bir mekanın olması da iyi, en azından NPC'ler yok. Yine içerideki tüm özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. İşte testmiş, şuymuş, buymuş, bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Onun haricinde burada Crew logonuzun bayrakları da var arkadaşlar. Yukarıda da var, aşağıda da var. Bunlar böyle güzel.
Arabanızın yerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Hani atıyorum ki kankinizle yan yana olacaksınız car meet yaptığımız zaman. Buradan direktmen arabanızı seçip hemen şuraya buraya da koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu özelliği zaten biliyorsunuz. Yani garajlarımızda da var. 76 tane slot var buraya, istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Söylediğim gibi biz car meet yaptığımız zaman burada yapacağız ve gayet de güzel olacak. Silah da çekilmiyor. Kimse de patlatamayacak bizi. Önceden takip edenler varsa zaten biz car meet yapıyorduk ama pek yapamıyorduk. Bizi patlatıyorlardı. Patlattıkları zaman da beceremiyorduk. Olmuyordu. Keyfimiz kaçıyordu. Ama bu özellik gayet güzel olmuş. Yakında canlı yayınlarımız başlayacak arkadaşlar. Car Meet canlı yayınlarımız, nasıl katılacağım diye soracak olursanız çok basit. Arkadaşlık listem dolu olduğundan dolayı kimseye arkadaş ekleyemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar Crew üzerinden benim üzerime katılacaksınız. Herhangi bir crew'imde olmanız yetiyor. 5. Crew'i de açacağım yakında, ona da katılabilirsiniz. Bu çünkü 10 kişi olduktan sonra dolacak. Büyük ihtimal 5. Crew'i açarım bugün. Herhangi bir crew'imde olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl benim üzerime katılacaksınız? Onu anlatayım. Ben Crew Session açacağım. Canlı yayını da açacağım. Siz direktmen Options'a Online'a geleceksiniz. Buradan Crew'e geleceksiniz. Buradan arkadaşlar My Crew'den hangi Crew'deyseniz hiç fark etmez. Direkt atıyorum 4. Crew'desiniz. Tıklayacaksınız üstüne ve buradan Member'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Member'a tıkladıktan sonra beni burada göreceksiniz. Şu an gözükmeyebilirim çünkü çevrim dışıyım. Aa, burada gözüküyorum. <laughs> Konuşuyor bir de bak, konuşma işareti çıkıyor. Buradan beni bulacaksınız, üstüme tıklayacaksınız ve Join Game yapacaksınız. Join Game yaptıktan sonra direktmen benim oturumuma katılacaksınız. Burada ben her zaman gözüküyorum arkadaşlar. Toplam 32 kişi gösteriyor ama ben crew'in sahibi olduğumdan dolayı ben burada hep gözüküyorum. Buradan üstüme katılacaksınız. Toplam 30 kişi olduğu zaman oda doluyor. O yüzden hızlı olan kazanacak. Canlı yayınlara gelmek isteyen varsa söylediğim gibi herhangi bir crew'de olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Canlı yayın en yakın ne zaman yaparız bir tarih veremiyorum. Hani bu hafta olmasa önümüzdeki hafta kesinlikle yapacağız. Ve hep yapacağız. Hani her zaman yapacağız. Konuları da olacak. İşte atıyorum ki bugün hızlı ve öfkeli şeklinde takılacağız. Atıyorum kafadan. Yarın offroad. İşte bu şekilde takılacağız. Hani haberiniz olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Aklınıza bir şey takıldıysa aşağıya yorum kısmında sorabilirsiniz. Haydi bay.